Başkan Acar yaptığı açıklamada şunları kaydetti. Havalar soğumaya başladı. Yakın zamanda hem daha da soğuyacak ve hem de yağışlar başlayacak. Vatandaşlarımızın ve pazarcı esnafımızın pazar çilesi maalesef bu kışta devam edecek. Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt'un iki bin on dokuz yerel seçimleri öncesi vermiş olduğu vaatler arasında mahallelerimize kapalı pazar yerleri yapılacağına söz vermişti. Bakın altını çizerek söylüyorum. Vaat etmişti, söz vermişti. Yani bana oy verirseniz, beni belediye başkanı yaparsanız ben de sizlere kapalı pazar yeri yapacağım demişti. Vatandaşlarımız kendisine teveccüh gösterdi ancak Sayın Kurt bu teveccühe maalesef vaatlerini yerine getirmeyerek layık olamadı. Sürekli bahanelerin arkasına sığındı. Yeri geldi engelleniyoruz dedi, yeri geldi pandemiye bahane etti. Ama hiçbir zaman çözüm odaklı olamadı. Acil eylem planı hazırlayamadı ve vatandaşlarımızın dertlerine çözüm bulamadı. Biz sürekli vatandaşlarımızın sesi olarak kendisini gerek belediye meclis toplantılarında gerekse sosyal medyadan uyardık, yapması gerekenleri hatırlattık. Vatandaşlarımızın beklentilerini kendisine aktardık. Bütün bu uğraşlarımıza rağmen sırf göz boyamak için yaptığı birkaç kreşten başka kayda değer bir hizmetini maalesef göremedik. Sayın Kurt, pandemi artık bitti. Engellenmediğinizi, aksine vatandaşlarımıza hizmet için yapılacak her icraate destek olduğumuzu ve bundan sonra da olacağımızı biliyorsunuz. Peki siz halen daha neyi bekliyorsunuz? yirmi beş vaadinizden kaç tanesini gerçekleştirdiniz veya bu vaatlerinizi ne zaman yerine getirmeyi düşünüyorsunuz? iki bin yirmi dört yerel seçimleri için mi saklıyorsunuz? Bana bir fırsat daha verin, bunları yapayım mı diyeceksiniz?